Umarım kurye gelirken patateslerimi yemiştir. Çünkü yemediyse sıkıntı. Patatesim gelmemiş.
Kuryenin sinirli davranışları çok rahatsız etti.
Falan. Topik.
Kurye kardeşime helali hoş olsun. Kuryeciniz çok tatlıydı ama beni duymadı, üzüldüm.
Kurye, Toprak Razgatlıoğlu'yla kapışır. 3 dakikada geldi. Yemek her şeyiyle mükemmeldi. Mutlu eden nadir siparişlerden.
Kurye çok şeker, teşekkür ederim.
Eyvallah kanka.
Kurye çok babacan bir adam.
Gün adam kardeşim, ben onu yıllarını tanıyorum. Parayla bu sevgiyi gönlüme satın alamam.
Kuryeye helal olsun, yıllardır ilk kez sıcak geldi.
Alsana.
Kuryenin sıkıntısı var galiba, suratı bayağı sıktı, teşekkür ettim, cevap vermedi.
Ya sabır!
Kuryeleri özellikle seçmecemi alıyorsunuz, işe anlamadım. Kurye son ses yarı çıplak kadın dersleri izliyordu.
Ne? Ne?